Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Hollandaca'da voltooide tijd yani tamamlanmış zaman ile ilgili olarak bazı cümleler ve bu cümle içerisindeki fiilleri ve bu fiillerin düzenli veya düzensiz olmama durumunu, düzenli ya da düzensiz olma durumunu diyelim, göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda cümle içerisindeki bir fiilin yalın halini ve bu yalın halin Türkçesini sizlere sunacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Komen, gelmek. Ik ben gisteren al gekomen. Ben dün Amsterdam'a zaten geldim. Tekrar edelim. Komen. Ik ben gisteren al gekomen. Ben dün Amsterdam'a zaten geldim. Arkadaşlar ortadaki ik ben gisteren al gekomen voltooide tijd'tir. Komen ise kelimenin fiilin yalın halidir. Zaten Türkçesi de ben dün Amsterdam'a zaten geldim demek. Bir diğer cümleye geçelim. Gaan, gitmek. Ik ben naar Amsterdam gegaan. Ben Amsterdam'a gittim. Ik ben naar Amsterdam gegaan. Ben Amsterdam'a gittim. Genellikle arkadaşlar naar yönelme hali voltooide tijd'da ben ile kullanılır. Ve beni gördüğünüz zaman yanında da naar varsa bunun doğru kullanım halinin ben olduğunu bilmeniz lazım. Yani hep konulmaz. Bir diğer örneğe geçelim. Ik ben er niet lang gebleven. Blijven arkadaşlar kalmak, bir yerde durup kalmak. Ik ben er niet lang gebleven. Orada uzun süre kalmadım. Ik ben er niet lang gebleven. Orada uzun süre kalmadım. Worden, olmak. Ik ben ziek geworden. Hasta oldum. Ik ben ziek geworden. Hasta oldum. Gebeuren. Dat is eerder gebeuren. Gebeuren. Dat is eerder gebeurd. Bu daha önce oldu. Veranderen. Jij bent erg veranderd. Çok değiştin. Jij bent erg veranderd. Çok değiştin. Geboren worden, doğmak. Hij is in 1996 geboren. O 1996'da doğdu.
Sterven, ölmek. Zij is in 2003 gestorven. O 2003'te öldü. Zij is in 2003 gestorven. O 2003'te öldü. Stoppen, durmak ya da bırakmak. Hij is gestopt met roken. Sigarayı bıraktı. Hij is gestopt met roken. O sigarayı bıraktı. Fietsen, bisiklet sürmek. Ik ben naar Leiden gefietst. Leiden'a bisikletle gittim. Ik ben naar Leiden gefietst. Leiden'a bisiklet sürerek gittim. Bir başka örneğine bakalım fietsen'in arkadaşlar. Ik heb 3 uur gefietst. Ben 3 saat bisiklet sürdüm. Ik heb 3 uur gefietst. Ben 3 saat bisiklet sürdüm. Ik ben naar huis gelopen. Ben eve yürüdüm. Ik ben naar huis gelopen. Ben eve yürüdüm. Ik heb in de tuin gelopen. Bahçede yürüdüm. Ik heb in de tuin gelopen. Bahçede yürüdüm. Kijken. Ik heb gekeken. Ben baktım. Ik heb gekeken. Ben baktım. Ik heb gewacht. Ben bekledim. Ik heb gewacht. Ben bekledim. Studeren. Ik heb gestudeerd. Ben ders çalıştım. Studeren. Ik heb gestudeerd. Zitten. Ik heb gezet. Koydum. Ben koydum. Lezen. Ik heb gelezen. Okudum. Ben okudum. Ik heb gelezen. Denken. Ik heb gedacht. Düşündüm. Ik heb gedacht. Ben düşündüm.
Ik heb gestaan. Ben ayağa kalktım. Arkadaşlar, staan ayağa kalkmak demek. Ik heb gestaan. Ben ayağa kalktım. Luisteren. Dinlemek. Ik heb geluisterd. Ben dinledim. Zoeken. Ik heb gezocht. Ben araştırdım. Ik heb gezocht. Ben araştırdım. Ik heb gedronken. Ben içtim. Drinken içmek arkadaşlar. Ik heb gedronken. Ben içtim. Eten. Ik heb gegeten. Ben yedim. Ik heb gegeten. Ben yedim. Slapen, uyumak. Ik heb geslapen. Ben uyudum. Ik heb geslapen. Ben uyudum. Spelen. Ik heb gespeeld. Ben oynadım. Ik heb gespeeld. Ben oynadım. Zwemmen, yüzmek. Ik heb gezwommen. Ben yüzdüm. Ik heb gezwommen. Ben yüzdüm. Doen. Ik heb gedaan. Ben yaptım. Ik heb gedaan. Ben yaptım. Bakken. Pişirmek. Ik heb gebakken. Ben pişirdim. Ik heb gebakken. Ben pişirdim. Barsten. Çatlamak arkadaşlar. Ik heb gebarsten. Ben çatladım. Ik heb gebarsten. Ben çatladım. <clears throat> Bidden. Ik heb gebeden. Ben dua ettim. Ik heb gebeden. Ben dua ettim. Bieden. Teklif etmek. Teklif vermek. Ik heb geboden. Ben teklif ettim. Ik heb geboden. Ben teklif ettim.
Bijten. Ik heb gebeten. Ben ısırdım. Ik heb gebeten. Ben ısırdım. Binden. Ik heb gebonden. Ben bağlandım. Arkadaşlar, kravatı bağlamak ya da iple bağlamak, bunlara binden denir. Ik bind. Hij bindt gibi. Voltooide tijd'de ise ik heb gebonden. Bu aklınızda bulunsun. Ben bağlandım ya da bağladım. Blazen. Patlamak arkadaşlar. Bir bombanın patlaması. Ik heb geblazen. Ben patladım ya da bir tekerin patlaması araba lastiğinin. De band is geblaast diyebilirsiniz mesela. Ik heb gebleken. Ben kanıtladım. Blijken arkadaşlar kanıtlamak. Ik heb gebleken. Ben kanıtladım. Blijven. Ik heb gebleven. Ben kaldım, yerimde durdum. Blinken. Parlamak. Ik heb geblonken. Ben parladım. Evet değerli arkadaşlar, Voltooide Tijd'ın regelmatig ve onregelmatig fiillerini görmüş olduk birlikte cümle içerisinde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Tamamlanmış geçmiş zaman ile ilgili olarak yapmış olduğum bu çalışmayı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tot ziens.